Herkese merhaba arkadaşlar. Müge Anlı'dan beklenen fotoğraflar paylaşıldı. Müge Anlı'nın evlilik haberinin hafta başında canlı yayında duyurmasından sonra Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleneceğini duyuran Müge Anlı evlilikle ilgili bazı konulara değinmişti. Müge Anlı şu anda sosyal medyada paylaşıldığı üzere tatilde olduğu görülüyor arkadaşlar. Şu anda balayında ve balayından önce düğününe kimler katıldı ve kimler düğünde yer aldı, hepsi bu videomuzda. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açarak Müge Anlı'yı seviyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişiyiz görelim arkadaşlar. Müge Anlı canlı yayında şunları söylemişti. Cuma günü evlenmeyi düşünüyordum. Bu haberi e, verdiğim için artık çok mutluyum dedi. Cuma günü evleneceğini duyuran Müge Anlı bunu cumartesine çekerek yirmi beş Haziran'da evlenmişti arkadaşlar ve dünya evine girmişti. Evleneceği kişi ise Şinasi Yüzbaşıoğlu'ydu. Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdi? Herkes bunu merak ediyordu. Adana doğumlu ve elli sekiz yaşında iki bin yirmi bir tarihinde e, İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'ne atanan yakın ve Müge Anlı ile de uzun süredir görüşen birisiydi. Adana Emniyetinde de görev yapan Şinasi Yüzbaşıoğlu e, emniyet müdürüdür kendisi ve çok güzel ve çok önemli bir görevi vardır kendisinin. Uzun süredir de Müge Anlı ile birlikte olan bu ikili e, evleneceklerini bu şekilde duyurmuşlardı. Ama Müge Anlı e, sevenleriyle düğününün ne zaman olacağını ve e, ne şekilde olacağını paylaşmasından sonra hemen akabinde e, bir kına gerçekleşmiş, gerçekleştirmişti. Bu kınada ise Zuhal Topal gibi, Zahide Yetiş gibi ünlü isimler katılmıştı ve e, programdaki e, Rahmi ve e, diğer e, Doktor Bey katılmıştı e, pro, e, kınasına. Bu şekilde kınayı yapmışlardı arkadaşlar. Daha sonra ise Müge Anlı yirmi beş Haziran'da dünya evine girmesine rağmen düğün fotoğrafları hala paylaşılmamış, paylaşılmamıştı. Herkes de düğün fotoğraflarını merak ediyordu. Peki neden paylaşılmadı düğün fotoğrafları? Ee, Müge Anlı'nın yeni eşi olan e, Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun hakkında çok sayıda e, şeyler dönmeye başlamıştı İnternet hesabı, e, sosyal medyada, Instagram'da. E, Şinasi Yüzbaşıoğlu hakkında fo- fotoğraflar, ondan sonra ağza alınmayacak e, ithamlarda ve e, Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun adını kullanarak e, sosyal medya hesaplarından onun hakkında paralar toplamak isteyenler oldu. Ondan sonra düğününe katılmak isterseniz gibisinden e, şu kadar ücret yatırmanız gerekiyor gibi bir sürü dolandırıcılık e, çeteleri bir nevi sosyal medyayı ele geçirmişti arkadaşlar.
Ve bu şekilde bir açıklama yapmıştı Şinasi Yüzbaşıoğlu. Değerli dostlar, biliyorum nikah törenimizle ilgili fotoğrafları çok merak ediyorsunuz. Ve bununla alakalı çok mesaj alıyorum. Yani herkes mesaj atarak hani nerede kaldı fotoğraflar, paylaşın artık, görmek istiyoruz, Müge Anlı'yı biz çok seviyorduk deyip yani Şinasi Yüzbaşıoğlu'ndan bu fotoğrafları paylaşılmasını isteniyordu. Çok mesaj alıyorum diyerek bunu belirtmişti. Söylemek istiyorum ki bu süreci gizli tutmamızın sebebi sosyal medyada birçok adıma açılmış sahte hesabın olması. Yani Şinasi Yüzbaşıoğlu hakkında çok sayıda sahte hesap açılıyor ve onun adını kullanarak, onun fotoğraflarını kullanarak Şinasi Yüzbaşıoğlu ile alakalı birçok paylaşım yapıyorlardı. İnsanları yanlış bilgilendirilmesidir. Yani bu hesapların açılması ve insanların yanlış bilgilendirilmesidir. Bu far, fark, farklı algı kalkanı kalkana kadar, yani bu algı tamamen kalkana kadar adıma açılmış sahte hesaplar kapatıldıktan sonra bu görüntüler sizinle paylaşılacaktır. Yani görüyoruz ki sosyal medyada e, Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun resmi hesabıdır, resmi hesabıdır diye paylaşımlar yapıyorlar. Ve Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun gerçek hesabıymış gibi insanları kandırmaya çalışıyorlardı. Hatta ben görmüştüm bir tanesi Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun hakkında e, bu resmi hesaptır, e, lütfen bizi takip edin. Ondan sonra da sizinle e, WhatsApp grubu kurabiliriz. Fot- numaralarınızı atın. Hani hep beraber hep birlikte konuşabiliriz. Hani ondan sonra program hakkında yorumlar yapabiliriz. E, cinayet çözebiliriz. Ondan sonra ya sen kimsin ya? Hani ya da bunu yapabilir mi yani bir e, polis memuru ya da bir emniyet müdürü? Ya gelin birlikte cinayet çözelim. Ondan sonra gelin grup kuralım. WhatsApp grubunda arkadaş oluruz. Bilmem ne. Ya saçmalığa bak yani. Karşınızda kim var Allah'ın aşkına sizin? Ve bunu yapılan e, yanlışın direktmen çözülmesi ve direkt o kişilerin de bulunması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu nedir ya? Hani gelin grup kuralım, ondan sonra arkadaş olalım. Ya ben kendim gördüm ya. Hani gelin grup kuralım ne demek yani? WhatsApp grubu kuralım falan filan demek çok san yanlış yani. Müge Anlı'nın eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu Instagram'ın yapıldı, yapılan açıklamadan sonra bu hesapların kapatıldıktan sonra düğün fotoğraflarının paylaşılacağını belirtmişti. Şu anda da kendisi balayında olan Müge Anlı e, çok eğlendiği görülüyor. Hatta kendisi kumdan kale falan yapmış. Bizler de görmüştük. Kendisi şu anda sosyal medyada gündemde birinci sırada diyebiliriz arkadaşlar. Müge Anlı gerçekten çok seviliyor. Türkiye'nin en sevilen isimlerinden bir tanesi. Sizce Müge Anlı e, yeni programda, e, yeni sezonki programda Şinasi Yüzbaşıoğlu'nda programa alıp da bu cinayetler hakkında bir çözüm için onu da Konuk hani şey yorumcu koltuğuna alabilir mi? Sizce almalı mı? Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınıza yorumlara yazın. Sizce e, bir emniyet müdürünün programda olması e, programa ne gibi katkılar sağlar? Cinayetlerin bulunması hasebiyle daha fazla insanlara ulaşılabilir mi? Ya da e, ilerleyen programlarda ise, yani yeni sezonki programda ise Müge Anlı'ya yardım edebilir mi? Yani İstanbul Asayiş Şube Müdürü olduğu için direkt e, her şeye, şeye yetkisi, her şeye, dosyalara ulaşma, suçları bulma ve ekip çıkarma gibi yetkileri olduğu için direkt Müge Anlı'ya da yardımcı olabilir mi? Bundan sonraki e, programları çok merak ediyoruz arkadaşlar. Ne gibi format değişikliği olacak? Ama biliyoruz ki şu anda formatı da değişebilir Müge Anlı'nın. Çünkü e, çok güçlü hazırlanacak yeni sezona, çok e, hedefleri çok büyük arkadaşlar. E, bulunmayan cinayetleri bulabilir gibi geliyor bana. Bunlardan bir tanesi Fatma Burhan olayı. Sizler Fatma Burhan olayında neler yaşandı, neler oldu bitti, E, sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Eğer merak ediyorsanız gelişmeleri lütfen aşağıda merak ettiğiniz gelişmeleri yazın. Yani Fatma Burhan yapılmasını istiyorsanız, yani onun hakkındaki dosyaların tekrar incelenmesini ve şu andaki gelişmelerinden de haberdar olmak istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Sizce Fatma Burhan'ın katili, e, Muhammed Burhan'ın katili kim? Fatma Burhan ile Selami Şen e, gerçekten bunu yapmış olabilirler mi arkadaşlar? Ya da köyden başka birisi yaptı da onların üzerine mi attı, onların üzerine mi kaldı? Bunu gerçekten hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sizler de yorumlara bunu e, yazın. Müge Anlı'nın evlenmesine mutlu olan arkadaşlar lütfen mutlu olduk. E, Müge Anlı çok güzel, çok e, e, güzel bir karar vererek evlendi. Bunun mutluluğunu üzerimize taşıyoruz diyenler lütfen videosu, videoyu beğensin. Kaç kişiyiz görelim arkadaşlar. Yorumları da yapabilirsiniz, kalp atabilirsiniz. Hepsini Müge Anlı'ya arz edeceğiz. Hepsini Müge Anlı göreceğinden e, eminiz arkadaşlar. Siz ne kadar çok izler ve ne kadar çok beğenirseniz Müge Anlı da o kadar çok e, iyi bir şekilde bizleri de takip edecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı da unutmayın.